Evet. D C analiz bitti. D C analiz bitti. Şimdi A C analize geçebiliriz. A C analize ne yapacaktık biz? D C kaynakları yok edecektik. Ve kapasitörler kısa devreydi. Yani D C kaynakları yok edecektik ve kapasitörleri kısa devre yapacaktık. Ve sükunet buradaki bazı e, parametreleri de e, şuradaki bulduğumuz sükunet noktalarından yararlanarak kullanacaktık. İşte burada emitere bakmıştık. Emitere baktık. Emiterde A C'de direnç var. Zorunlu olmamakla birlikte tabii ki zorunluluk yok. T model daha kolay olur. Yani T model daha kolay olacağı için e, T model kullanacağız. Yoksa hepsini hibrit P'de kullanabiliriz. Hepsini T modelde kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Ama T kolay, T model daha kolay olacak burada. Onu yapacağız. Şimdi ben önce şunu bir kopyalayayım. Şöyle koyayım bunu. En azından şöyle yapayım. Biraz modele yer verelim. Hı. Tamam. En azından ne olduğu belli olsun. Evet. Bakalım. Hı. Bakalım şimdi. Bu böyleydi. Bakalım o zaman ne yapacağım ben? Model aynıydı hatırlarsanız. Yani T modelinin T modeli N P N ve P N P hiç, hiç değişmiyordu. Tamamen aynıydı. O zaman ben ne yapacağım? Vin'den başlayacağım. Vin'i aldım. Burası bir A C kaynak. Vin var. Sonra geldim. Şuradaki kapasitöre geldim ki bu kapasitör kısa devre. Tamam. Onu da anladık. Sonra şuraya geldim. Burada ne var? Yukarı, aşağıya bir iki yüz K var. Toprak. Sonra yüz yirmi K var. dokuz volta gidiyor. dokuz volta biliyorsunuz şurada artı eksi şeklinde bu. Değil mi? Artı eksi şeklinde. Bu da bir D C kaynak. D C kaynağı yok edecektik. Haliyle yok ettiğimiz zaman bu da toprak. O zaman bu yüz yirmi K ile iki yüz K birbirine paralel. Bunu zaten artık anladık. Sonra artık base'deyim. Yani burası base. Base'de ne yapacaktım ben? T modeli kullanacağım. O zaman buraya bir tane direnç koyacaktım. Buraya R E diyecektim yanlış hatırlamıyorsam. Burası emiter olacaktı. Sonra şuraya G M V B E diyecektim yanlış hatırlamıyorsam. Burası da V B E olacak. V B E olacaktı. Bir de R O vardı ama R O ihmal zaten. Şurada R O ihmal. Niye ihmal? Çünkü soruda zaten V A sonsuz verildiği için R O ihmal. Onun zaten bir şey yok. R O ihmal. O zaman buradaki ikinci bir R O'ya gerek yok. Süper. Burası da kolektör. Sonra emitere baktım. Emiter nerede? Burada aşağı çizdim ama emiter burada yukarıda. Emiterden sonra bir K var. E çizeyim. O mecbur. Sonra şurada bir kapasitör var. Toprağa gitmiş. Toprağa gittiği için artık şunu bir daha çizmemin bir anlamı yok. Çünkü burası toprak zaten. Konu kapanmış demektir. Güzel. Kolektöre geldim. Kolektörde ne var? Şurada bir kısa devre var ama o zaten burasının V out olduğunu söylüyor. Burası V out aynı zamanda. Bunu A C yazacağım. İtalik yazacaktım değil mi? Burası V out aynı zamanda V C. Yani V C ile V out A C de aynıymış. Sonra C'de bir direnç var. Bu direnç toprağa gidiyor. O da zaten benim ve kolektör, yani kolektör direncim beş nokta bir K. Çok güzel. Her şeyi yaptım. Şimdi şunu silebilirim. Hatta sileyim ya. Neyse silmeyeyim kalsın. Ee, baktım şimdi her şey tamam, güzel. O zaman artık ben devremi çözebilirim. Çok güzel, çözeyim. Formülleri kullanmayayım isterseniz. Böyle direkt baştan sanki çözermiş gibi olayım. V'in dört yüz milivolt yanlış hatırlamıyorsam. Şurada dikkat ederseniz bir tane direnç bölmesi var ve şurası tümden esasında V'in. Çünkü V'in bakın base'den toprağa, yani base'den toprağa tümden V'in. Bu durumda V B E ne olacak? R E bölü R E artı ne bu? bir K çarpı V'in olacak. O da eşittir. R E neydi? yirmi beş ohm'du yanlış hatırlamıyorsam. yirmi beş artı bir K bin yirmi beş değil mi? Çarpı V in ne? V in de e, kaç bu? V in de e, dört yüz milivolt muydu? dört yüz milivolt sinüs omega t. Bu durumda V B E ne olacak? İşte şu bin yirmi beşi bin yapsak mı acaba? Yani orada bir işlem hatası yapmak, yapsak mı? Bakalım. yirmi beş ile dört yüz milivoltu çarparsak ne oluyor? Ee, yüz, iki yüz, e, dört sıfır gitti. Ee, çarpalım bunu ya, ne olacak? Ee, yanlış anlamadıysam bu ee, on milivolt mu oluyor? Ee, yok yirmi milivolt mu oluyor? Aman kafam karıştı. Çarpalım. Bakalım bakalım yirmi beş ile dört yüz milivoltu çarpalım. Hemen bir hesap makinesi alalım. Kafam karıştı. yirmi beş çarpı dört yüz eşittir. Bölü milivolt olduğu için bine böleceğim. Ee, bin yirmi beş dedim. Eşittir. Tamam. Yaklaşık olarak dokuz nokta yetmiş beş, yani yaklaşık olarak on milivoltmuş. dokuz nokta yetmiş beş yaklaşık olarak dokuz nokta yetmiş beş milivoltmuş. Şimdi e, hatırlayalım. Bizim kısa e, küçük sinyal modelimizin çalışması için ne olması gerekiyordu?
Şuradaki e, diyot diyelim artık buna. Şuradaki direncin üstündeki voltaj küçük olacaktı değil mi? Normalde dört yüz milivolt var burada. İlk başta böyle ya hocam işte beş milivolt, on milivoltta bu devre çalışıyor demiştin. Yani burada dört yüz milivolt var. Olur mu öyle dedik belki içimizden. Ama baktığımız zaman bizim diyotumuzun üstünde hala on milivolt gibi küçük bir değer çıktı. Sinüs omega t'yi unutmayalım tabii. Volt sinüs omega t. Yani bizim yine on milivolt gibi küçük bir değerimiz çıktı. on milivolt hatırlarsak e, yine ufak tefek bozulmalar olacaktı ama çok korkunç değil. Hala sinüs biraz sinüse benzeyecek yani. Biraz ufak tefek bozulmalar olsa bile. Yani devre çalışır. Devre çalışır, problem yok. Yani ufak bir bozulmayla devre çalışır. Burada dört yüz milivoltun baştan görülmesi gözümüzü korkutmasın, şaşırtmasın. dört yüz milivolt olsa bile bizim burada bizim e, diyotumuzun, yani şuradaki diyotun üzerine düşen A C voltaj yaklaşık olarak on milivolt, on milivolttan birazcık daha az. Yani devre eh, çalışır yani çok hafif bir bozulmayla çalışır. Peki devam edelim. Bunu anladık. Sıkıntı yok. V B'yi bulduk. O zaman şurada G M V B var. <coughs> Şuradan da bir akım akıyor. Aksın bakalım bu akım. sıfır eksi V out bölü beş nokta bir K. O da eşittir G M çarpı V B E. G M neydi? kırk milivolt bölü miliamper bölü volttu değil mi? Bölü volt çarpı V B E ne? dokuz nokta dokuz nokta yetmiş beş milivolt sinüs omega t. Bu durumda V out ne çıkacak? Bunu hesap makinesiyle yapmak zorundayım. Çarpı kırk mili geliyor. Çarpı beş nokta bir K geliyor. K ile mili birbirini götürür zaten. Kurtulduk. Oo, çok güzel. V out çıktı bana. Tabii eksi de var. Eksi de var burada. Eksi bir nokta doksan dokuz volt sinüs omega t. Heh, bir nokta doksan dokuz volt. Yani yaklaşık olarak eksi iki volt. Yani isterseniz bunu eksi iki diye verelim artık canım. O kadar da yani yüzde bir hata o kadarcık da olsun yani. Yak <coughs> V out oldu. Eksi iki volt sinüs omega t. Süper. Bulduk. O zaman A V'ye bakalım. Ya ben şunu sileceğim arkadaşlar. Bu artık gereksiz oldu şu anda. Boş boşuna yer kaplamasın. O zaman A V'ye bakalım. Yani tüm sisteme. Tüm sistemin gerilim yükseltme oranına. Tüm sistemin gerilim yükseltme oranına bakalım. Ne oldu bu? O eşittir. Eksi e, işte iki volt. Yani eksi demişim. Buraya yap. Şuraya yazın eksiği. Eksi iki volt sinüs omega t bölü dört yüz milivolt sinüs omega t. Mili bu. O da eşittir. Eksi beş volt bölü volt. Ne tahmin etmiştik biz bunu? beş nokta bir tahmin etmiştik. Eksi değil mi? Eksi beş nokta bir tahmin etmiştik. Hatırlayalım.
Eksi beş nokta bir bölü bir demiştik. Eksi beş nokta bir tahmin etmiştik. E şuradaki ufak dirençten dolayı bu eksi beşe yaklaşır demiştik. Gerçekten de öyle oldu mu? Oldu. Demek ki işlem hatası yapmadık. Sıkıntı yok. İşte bu buna, bize bu avantajı veriyor. Yani şu an tüm işlemleri yapmadan biz onu görmüştük. İşlemlerini yaptık <coughs> ve <coughs> sonucun gerçekten de beklediğimiz sonuca yakın olduğunu gördük. Mutluyuz, sevinçliyiz, sıkıntı yok. Giriş empedansına bakalım. Ne yapacaktım giriş empedansında? Bu arada bu A V'nin aynı zamanda A'ya eşit olduğunu biliyorum. Niye A'ya eşit? Çünkü R L'nin zaten yok. R L zaten sonsuz. Yani devrede R L verilmemiş yani. Yük direnci verilmemiş. R K da sıfır zaten. O da verilmemiş. Zaten onun için bu otomatik olarak A'ya eşit. Limit almama gerek yok yani önceki gibi. Çünkü zaten bunlar zaten verilmiş. A'ya, A'yı bulduk, süper. R'yi yapacağız. R'yi için ne yapacaktık biz? Girişe V X, sonra ver, sonra I X'i ne yap? Hesapla. Doğru mu? Ne yapacaktım tabi burada? R K yoktu. Hani R L de sonsuzdu. Burada ufak tefek hatacıklar oluyordu. Artık onu anlamıştık yani. Ufak tefek hatalar yapıyorduk burada. Kasti hatalar yapıyorduk ki çok fazla analizler kompleks olup da boğulmayalım diye. Yaptığımız zaman o zaman şurayı yapalım. Yapalım. Ne yapacağım? Şuradaki R I'yi kaldıracağım. Zaten ortamda R K yok. Sevinçliyim, mutluyum. Zaten R L yok. Sevinçliyim, mutluyum. Sıkıntı yok yani. Şuraya ne bağlayacağım ben? Bir V X bağlayacağım. Artık şu V in değil tabii. V X artık. Ve şuradan bir I X ölçeceğim. Doğru mu? Hatırlayalım. O zaman V I X şu akımla şurada akımın toplamıdır. Bu akım da I base'dir. Doğru mu? Şurası da I emitter'dir. Ve I emitter de neye eşittir? Beta artı bir çarpı I base'dir. Bunlar D C'de de A C'de de bu formüller geçerli. O zaman ben niye baktım? I X eşittir. Şu akım, o akım ne? V X bölü yüz yirmi K paralel iki yüz K artı I base. Doğru mu? I X eşittir V X bölü yüz yirmi K paralel iki yüz K artı I base ne? I base de I emitter bölü beta artı bir.
I emiter ne peki? I emiter de şurası tümden V X olduğuna göre V X bölü R E ne? yirmi beş artı bir K bin yirmi beş ohm. Doğru mu? Beta artı bir de iki yüz. iki yüz'e bin yirmi beşi çarpacağız demek ki. O zaman ne oldu I X? V X parantezinde bir bölü, özür dilerim, bir bölü yüz yirmi K paralel iki yüz K artı bir bölü beta artı bir iki yüz olduğuna göre iki yüz çarpı yüz yirmi beş, iki yüz çarpı, özür dilerim, bin yirmi beş. V X bölü I X neye eşitti? R I'ye eşitti. O da eşittir. bir bölü bir bölü olacak ki o da esasında e, paralel dirençlerin e, eşdeğer, eşdeğer değil mi? Evet. Eşdeğer direncinin hesaplama formülüne dönecek. O da artık çok kolay bir şekilde yüz yirmi K paralel iki yüz K paralel, şunu da çarpalım artık. Bu da ne oluyor? Ee, iki yüz nokta beş mi oluyor? Nokta beş K herhalde değil mi? Yanlış mı görüyorum? iki yüz nokta beş K. Ya iki yüz beş K mı? Ee, hep böyle işlem hatası yapıyorsun abi. iki yüz nokta beş galiba ya. iki yüz beşmiş bak, hata yapmışım. iki yüz beş K. Hep işlem hatası yapıyorsun Akif. iki yüz beş K. Süper. Bunun sonucu e, onu da siz hesaplayın ya. Siz hesaplayın yani. Ama bence yaklaşık olarak bir elli beş K falan gibi bir şey olacak yani bence. Onu da siz hesaplayın. İşlem hatası yaparsam da artık ne? Tahmin ediyor muyduk bunu? Tahmin ediyorduk. Sıkıntı yok. Aynı şeyi bulduk zaten. Hiç problem yok. Peki R O nasıl? R O'da ne yapacaktım? Girişe sıfır, çıkışa V X, sonra da I X hesapla. Çıkışa V X yaparken ne olacaktı? R L yok olacaktı ve R K da yok olacaktı. Burada yine ufak bir hata yapıyordum ve siz beni affediyordunuz. Bunu yaptığım zaman o zaman şuraya yerleştirelim. Süper. Aynısı varmış. Süper. Girişi sıfırlayacağım. O zaman ne yapacağım? Girişe bir sıfır basacağım. Bastım sıfırı. Sıfır bastımsa şurası sıfır, dikkat ederseniz. Hop süper. Sıfırsa o zaman V I, şu V i'ni boş ver artık. V I diye bir şey yok. Şuradaki tüm voltaj, şuradan şuraya tüm voltaj sıfır. O sıfırsa burada bir direnç bölmesi var dikkat ederseniz. O zaman V B E de sıfır. Ben bu arada şuraya da V X bağlayacağım. V X'de bağlayayım da öyle konuşayım.
Ve I X. O zaman şurası tümden, tümden sıfır. Burası tümden sıfır. Burası tümden sıfırsa şu iki tane direnç bölmesi olduğuna göre sıfır ile sıfırın arasında iki tane direnç bağlanmış. O zaman o herhangi bir direncin üstündeki voltaj da sıfır. Burası da sıfırsa o zaman şu V B E de sıfır. V B E sıfırsa şu çarpım da sıfır. Bu çarpım sıfırsa şuradaki akım kaynağından akım akmıyor. Akım akmıyorsa burası tümden yok. Akım kaynağı akım akmıyorsa akımı kes at demektir değil mi? Akım kaynağı, akım bir koldan bir e, kablodan akım akmıyorsa o kablo esasında, yani tabii şimdi voltaj neyse şimdi çok fazla yanlış bir şey söylemeyeyim, voltaj olayları da olabilir ama sonuç olarak akım akmıyor buradan. Onun akımın akmadığını biliyorum. O zaman buradan ben ne kal ne, ne çıktı? R O'nun beş nokta bir K olduğunu bulmuş oldum. Süper. Zaten ben bunu tahmin ediyordum. O zaman benim o zaman benim yükselteç modelim şu oldu. Burası işte yaklaşık olarak elli beş K. Neyse artık. Yanlışım varsa da düzeltin artık. Yapacak bir şey yok. Onunla uğraşmadım. Burası eksi beş çarpı V I. Burası artı eksi V I. Ve burası da beş nokta bir K. Bu benim neymiş? Yükselteç modelimmiş. E benim çıkışım ne şimdi? V out. V out'u buldum. Ne çıktım benim? V out eksi iki volt sinüs omega t çıktı değil mi? Bunu bulmuştum. Nerede o? Bulmuştum burada. V out aynı zamanda V C'ye eşit. Değil mi? V C'ye eşit. V out D C neydi? O sıfırdı. Peki V C D C neydi? Onları bulmuştum. V C D C neydi? beş nokta bir volttu değil mi? Bunları biliyorum. O zaman ben bunların grafiklerini çizeyim bakayım ne çıkacak. Bir de bunu yapayım. Şimdi bakayım V C'ye. Burası V C. Burası hem A C hem D C. İkisinin toplamı. Ne olacak V C? İkisinin toplamı olacak. Yani V C toplam eşittir beş nokta bir volt eksi iki volt sinüs omega t olacak. V out toplamda ne olacak? Eksi iki volt sinüs omega t olacak formüllerimize göre. Bakalım V C'ye. Şimdi V C neymiş? Nereden başlayacak bu arkadaş? beş nokta birden başlayacak. Başlasın beş nokta birden. Sonra önce aşağı inecek üç nokta bire. Sonra yukarı çıkacak yedi nokta bire. Doğru mu? Çok kötü bir sinüs çizdim. Burası üç nokta bir. Burası yedi nokta bir. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi şurada bir yıldız atayım.
Benim devremde bir transistör var ve transistör ileri aktif. Doğru mu? Transistör ileri aktifte olacak demiştik değil mi? Olacaktı. İleri aktifteki koşulumuz neydi? V C B küçüktür sıfır nokta yedi volttu. Doğru mu? Doğru. Burada base'de de esasında bir dört yüz milivoltluk bir voltaj var. Şimdilik onu düşünmeyelim. İşi biraz karıştırmayalım ya da karıştıralım. Bilmiyorum artık. Karıştıralım mı? Hadi karıştıralım, tamam. O zaman V C ne? V C'ye baktım. V C ne? Benim beş nokta bir volt eksi iki volt sinüs sinüs omega t. Bu ne? V C. Eksi. V base ne? V base de altı volt artı dört yüz ya da sıfır nokta dört yapayım onu ben. sıfır nokta dört volt sinüs omega t. Bu da ne? V base. Küçüktür sıfır nokta yedi volt olmalı. Doğru mu? Doğru. Bakalım. Ee, oy. Zor oldu bu. Eksi sıfır nokta dokuz volt eksi iki nokta dört volt sinüs omega t küçüktür sıfır nokta yedi volt olmalı. Yani eksi iki nokta dört volt sinüs omega t küçüktür. Kaç olmalı? bir nokta altı volt olmalı. Herhalde. Doğru mu bu? Yanlış. Niye? Çünkü sinüs omega t bir ile eksi bir arasında gider. O zaman bu arkadaş sinüsün eksi bir olduğu durumda artı iki nokta dört olur ve artı iki nokta dört de bir nokta altıdan küçük değildir. Bu her zaman doğru değil. Bu ne olacak? Her zaman doğru olmayınca ne olacak? İşte o zaman gerçekte kırpılmalar olacak arkadaşlar. Yani bazen transistör ileri aktiften çıkınca yükseltme yükseltme olmayacak. Ne zaman olacak bu? İşte kabaca hesaplarsak e, transistör şurası beş nokta bir, yedi nokta bir volt olsa, daha doğrusu kolektör küçülürse problem olmuyor. Değil mi? Kolektör voltajı küçülürse problem olmuyor. Çünkü bu daha sağlam oluyor. Fakat kolektör voltajı büyürse bu sıkıntı oluyor. Büyük bir ihtimalle şu yukarılardan bu arkadaş kırpılacak. Gerçekte kırpılır. Niye kırpılır? Çünkü şundan dolayı kırpılır. Yani transistör her zaman ileri aktifte kalamayacağı için benim teorik olarak yaptığım denklemler ne, nerede geçerli? İleri aktif durumunda geçerli. Fakat bazı durumda ileri aktiflikten çıkar. İşte şurası kaçsa, şunu hesaplayalım. Ya hesaplayın neyse. Kaç olur ki bu? Ee, arada sıfır nokta sekiz volt fark varsa herhalde yedi nokta birden sıfır nokta sekiz volt çıkartırsanız herhalde altı nokta iki voltta herhalde kırpılır tahminim. Herhalde. Herhalde altı nokta iki voltta kırpılır. Ee, o kadar çok yani altı nokta iki volt diyelim. Çok fazla kasmayalım, zorlamayalım. Ama yani şurada arada sıfır nokta sekiz volt fark değil mi? Yanlış hesaplamıyorum değil mi? iki nokta dört ile bir nokta altı arasında sıfır nokta sekiz volt fark var. O zaman yukarıdan sıfır nokta sekiz volt aşağıda kırpılacak. Yani e, altı nokta üç voltta, özür dilerim. altı nokta üç voltta kırpılacak bu. Şurası altı nokta üç volt olacak eğer hesaplamam yanlış değilse. altı nokta üç voltta kırpılacak, sıfır nokta sekiz volt fark var. Tamam, sıkıntı yok. O zaman ne olacak? Ger- gerçekte bu arkadaş kırpılacak. Çünkü e, şu üstteki kısımda artık ileri aktif modeli çöküyor. İleri aktif modeli çöktüğü için ileri aktifte olmuyor transistör. İleri aktifte olmadığı için küçük sinyal modeli çöküyor. Küçük sinyal modeli çöktüğü için de bu arkadaş artık e, yükseltme yapmıyor. E ve o zaman şu yıldızı buraya da koyuyorum arkadaşlar. Hop. Yani şu yıldız burayı da etkileyecek arkadaşlar. Tam anlamıyla bu formül doğru değil yani. Demek ki bazı yerlerde kırpılacak. Artık o kadar matematiksel formül yazmayalım. Çıkışım ne olacaktı? Eksi iki volt. Değil mi? Şöyle olacaktı benim. Şunu biraz daha büyükçe yazayım artık bunu. Eksi iki volt la artı iki volta gidecek diye. Hayır, artı iki değilmiş bu. Bu da bir nokta iki voltta kırpılacakmış. İşte şu kırpılma buraya taşındı. Ama hocam işte bu eksi iki volttu. Bu eksi iki voltta işte o transistörle alakası yoktu falan değil. Yok öyle bir şey. Çünkü A C analizde, A C'de baktık biz V out'la V out'un A C'si ile V out'un A C'si ile V C'nin A C'si aynı nokta olduğu için V C kırpılmak zorunda kalırsa V out da kırpılacak. Mecburen kırpılacak ve bu şekilde V out da ne olmuş olacak? Kırpılmış olacak. Ha, demek ki transistörlü bir yükselteçte kırpılma bu demekmiş. Yani te-, transistör bir şekilde kırpıldı. Daha yukarı gidemedi. E, bunun aşağıdan da kırpılabilirdi. Yani aşağıdan kırpılma ihtimali olur. Ne oldu? Ne olurdu? Eğer bu sıfırın altına inmeye kalksaydı, üç nokta birin altına sıfırın altına inmeye kalksaydı, eğer şuradaki voltaj sıfırın altına inmeye kalksaydı, o zaman da, o zaman da burası sıfırın altına inecek. Ee, yok, özür dilerim, neresiydi? Şurası değil mi? Şurası sıfırın altına inmeye kalksaydı o zaman akım C'den toprağa pozitif değil, topraktan C'ye pozitif akacaktı. Yani da daha doğrusu C'den to-, toprağa negatif bir akım akacaktı. I C negatif olacaktı. I base de nedir? I C'nin beta, beta'da bir, beta'da biridir. O zaman I base negatif olacaktı. Ee, bizim transistör modelimizde, e, nerede o? D C analizi nerede yaptık? Ee, ne, şurada. O zaman I, I base negatif olacaktı. Bizim I base'imiz negatif olamaz. Tekrar ediyorum. Eğer şurası sıfırın altına inmek isteseydi, yükseltme sonucunda sıfırın altına inmek isteseydi, o zaman Şuradan aşağıya doğru akan akım negatif olacaktı. O anlık negatif akım olacaktı. Atıyorum eksi bir olsaydı toprak eksi bir, şuradan negatif akım akar. Bu negatif akım I C akımı bu aynı zamanda, dikkat ederseniz. Bu negatif akım haliyle I base akımının da negatif olmasını zorlayacaktı. Çünkü I C eşittir beta çarpı I B formülüm var. O zaman I base akımı negatif olacaktı ki olamaz. O zaman ne olur? Bu arkadaş sıfırın altına inemez. Ne yapar? Kırpılır. Bu arkadaş dokuz voltun üstüne çıkmaz, çıkamaz. Çünkü şu arkadaş dokuz voltun üstüne çıkamaz. Niye çıkamaz? O zaman I E negatif olur, kırpılır. Ha, bu esasında op-amp'ın neden e, V C C ve eksi V E'nin altına inemediğinin bir esasında şeyi e, anlaşılmasıyla alakalı. Burada op-amp ondan dolayı V C C'nin üstüne çıkamıyor. Ondan dolayı V E'nin altına inemiyor. Bu aynı zamanda rail to rail dediğimiz şeye geliyor. Yani her ne kadar e, işte e, burada yükseltme düzgün olacakmış gibi görünse de bir nokta ikide kırpıldı. Artı ikide artı ikiye kadar çıkamadı. Demek ki yani bazı limitler var, sınırlar var. Op-amp'ı işte op-amp'ı oluşturan içindeki devrelerin kendi çalışmalarından dolayı, işte ileri aktifliğinden çıkmaklarından dolayı işte rail to rail olamayabiliyor <laughs> bazen op-amp gibi biraz e, ileriye doğru atıflarda bulunduk. Tamam, burada bırakalım. Sonra devam edelim.